Abi 2. Bak bir başta var. 2, 3, 4, 5. 9 olur, bazen 8 olur, bazen 7 olur. 9. 9 var. O şeye gidelim. Şu şey var ya. Şu binanın üstüne bir gidelim oraya. Orada da şu an izolatör kaldırıyor. O yukarıda da bir onun kaldırma şey yapar. Şu alım üstü var ya.
Abi bırakabiliriz ya. Bırakabiliriz yerine.
2023 yılında yapımına başladığımız Diyarbakır Kayapınar Şehir Hastanesi 6 Şubat depremi sonrasında depreme dayanıklılık testleri yapılıp 802 sismik izolatörle yapımına devam etmekte. Kaba inşaatımızın %80'i tamamlanmış durumda. İnşaatımız toplamda 260 bin metrekare üzerine inşa edilecek, kapalı alan olacak. Toplamda 400 dönümlük bir açık alan üzerinde hizmet verecek bir bina olacak. Bu hastanemiz 1000 yatak kapasitesiyle hizmete başlayacak olup 1400 yataka kadar çıkabilecek bir kapasitesi olacak.
Hastanemizin içinde 250 poliklinik odası, 316 yoğun bakım yatağı, 38 ameliyathanesi ile hizmet verecek olup ileri tıp teknolojinin en üst düzey teknolojisi Diyarbakır halkının ve bölge halkının hizmetinde olacak. Bu hastanemiz sadece Diyarbakır halkına değil, Güneydoğu'daki bütün vatandaşlarımıza hizmet verecek bir kapasitede olacak. Aynı zamanda Diyarbakır'ın uçakla 1 saat, 1,5 saat mesafedeki tüm ülkelere de sağlık turizmi kapsamında hizmet verecek kapasitede olacak. Bu hastanemizde günlük ortalama 10.000 hastanın başvurmasını beklemekteyiz. Yine aynı zamanda 6.000 kişinin de bu hastane içerisinde çalışacağı bir ortam olacak. Bu hastane hem Diyarbakır'a çok iyi bir sağlık hizmeti vermesi yanında aynı zamanda Diyarbakır ekonomisine de çok büyük bir katma değer katacağına inanıyoruz. Biz bu hastanenin Diyarbakır halkının hizmetine katılması nedeniyle çok büyük bir mutluluk içerisinde olacağız. Bu süreçteki katkılarından dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Sağlık Bakanımıza ve tüm yetkililere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hastanemiz son deprem yönetmeliğinin tüm gereklerini yerine getirmiş durumda. Ayrıca depremde ameliyatların da durmayacağı bir şekilde hizmet verebilmesi için 802 sismik izolatörle hastanemiz hizmet verecek durumda olacak.